Merhaba arkadaşlar. Bugün makineyle çapara bağlayacağım. Gördüğünüz makine internet üzerinden aldım. Yurt dışından aldım. Çin'den gelen bir makine. Daha ucuz olduğu için. Kösteklerim burada. Burada son kösteklerim diyebilirim. İki aydır yapıyorum bunları. Her gün değil tabii ki. Paketlemiş olduğum şeyler var. Hazırladım tek tek. Böyle güzel bir şekilde yaptım. Kendim kullanacağım tamamen. Mislerimi tanıtmak istiyorum. Misleri biraz daha geçen sene biraz daha kalitesiz mislerim vardı. Bunlar biraz daha iyi. Biraz da, tanesi 50 lira, 1000 metre, bin metre olarak aldım. 0.14'te 0.20. Bedene 20'den yapıyorum. Köstekleri 0.14'ten yapıyorum. Ee, kullandığım tüyler ya da şöyle bir tane kurdelem var. Bunu bir arkadaş önerdi. Bu kurdeleyi bundan yapıyorum. Ve diğerleri de bunlardan da popüler olanlar. Ve evet, diğer ellerine bunlar. Bunlar genelde cinakop içinde kullandıklarım oluyor. Böyle isterseniz ben bir tane hemen sarayım. Bu elde saramayanlar için arkadaşlar. Sizin için çekiyorum videoyu. Ben bu makineyi aldım. Ee, şöyle diyeyim. Ben biraz daha yavaş yapacağım. Normalde ben hızlı yapıyorum da. Mislem 0.14 böyle bırakıyorum. Kordelem aldım. Pardon. Şuradan bir tane olta alıyorum. 10 numara olta alıyorum. Çapraz. 10 numara. Arasına sokuyorum. Size göstere yine yapmak istiyorum. Şöyle arasına tekrar bunu da soktum. Burada yeri var kancayı sokma yeri. Ondan sonra misneyi alıyorum. 0.14 14 kullandım. Daha iyi hani suda görünmemesi konusunda. Şöyle yapayım. Şöyle de sarıyorum bunu. Ve bu dolandı. Yani o elde holtayı tutup da sarma yerine ben makineyle yapıyorum. Arkadan da bir tüy atıyorum. Makineden çıkartıyorum. Şu şekil. Bu şekil makineden de çıkartıyorum. Ondan sonra de şöyle atıyorum. Sonrasında bir tüm dağıtıyorum. Daha atıyorum. sonra çekiyorum. Siz iki tüm de atabilirsiniz. Ben dişlerime zarar vermemek için penseyle yapıyorum. Artık elim, elim alıştığı için şöyle de kesiyorum. Bunu da buradan kesiyorum. Kolay bir şekilde hemen hallediyorum. Evet, köstek boyunda şöyle yapıyorum. Ortalamasını ayarlıyorum. Buradan fazlalığı oluyor. Tabi eliniz alıştıktan sonra bunları daha kolay bir şekilde yapabiliyorsun. Böyle bir şekilde de halletmiş olduk köstekimizden. Benim köstekimi şey yapmam için şurada aparatım var. Burada buraya takıyorum. Bütün hatırım, bunun boyu kadar ayarlıyorum. Bedeni de burada yapıyorum. Daha sonraki videolarımda göstereceğim. Köstek bu şekil. Kalemim var. 2 ee, senedir kullanıyorum bu kalemi de. Boyama için kırmızı boya diplerine boyamam için suda falan çıkmıyor gayet de güzel İnternetten buldum bu kalemede birileri yapıyordu. Bu şekilde kösteklerimi hazırlıyorum şu şekil, paketliyorum böyle yüz yüz böyle paketleme yapıyorum. Ee, ondan sonra aşaması da zaten daha önce gösterdiğim gibi şu paketlerden böyle böyle yapıyorum. Satmıyorum bunları tamamen e, ben kendime yaptım hoşuma gittiği için yaptım. Yani şu bu aralarda biraz daha fazla evde kaldığım için korona virüsü nedeniyle. Yani buralarda da aynısı. Üç farklı ipten yapıyorum bunları. Ama son yaptığım küzdan oltam vardı. Kurdeleden yaptım. Bunlar da güzel oldu. Bir arkadaşın tavsiyesi üzerine yaptım. Bunlar da hoşuma gitti. Bu şekilde yaptım. Boyayacağım. Köstek boyları ayarlayacağım. Beden yapacağım. Onları daha sonra videoda kullanırım. Dedim ya yuvarlarının oltasını kullanıyorum. Ee, sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz arkadaşlar. Yardımcı olabilirim. Evde makineyle bağlamak için. Yani ben bunu Çin malı, şu makineyi aldım. Çin malı AliExpress'ten aldım. Tabi şu araları alamıyorsun. Türkiye'de biraz daha pahalı. Ben buna 30 lira bir para verdim. Burada bilmiyorum 200 lira rahat vardır diye düşünüyorum. Bir ara baktım 180 liraydı geçen sene. 200 lira vardır diye düşünüyorum. Bilmiyorum şu an bakmadığım için dediğim gibi evde hani alta bağlayamayıp da şey yapan için bu makine gerçekten çok ideal. Hani makineyle yapın. Elde sarım tabii ki. Bunları da ben yaptım. Kendi hoşuma gittiği için tek tek de paketledim. Mayıs ayında balay diyor. Kreçe olduğu için Giresun'da. Mayıs ayında önceden vurmuyor Giresun'da. Zaten nereye elimizde çok yok Giresun'da. Hep kapattılar bazı yerleri. Her neyse dediğim gibi kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Aklınıza takılan bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Size yardımcı olabilirim. İyi günler.